6 Haziran'da 16 arkadaşımızın tutuklanmasının ardından 25 Ekim'de de yeni bir operasyonun startı verilerek 10 arkadaşımız tutuklandı. Bu da yetmedi. 90'lı yıllar, 2011 ve 2016 sürecinde olduğu gibi bürolarımız basıldı, tüm materyallerimize el konuldu. Aradan 5 ay geçti ama halen 16 arkadaşımızın soruşturması tamamlanmadı. Katiller, uyuşturucu baronları, insanlığa karşı suç işleyenler, tecavüz failleri için hızlıca hareket eden yargı, bu suçları açığa çıkaran gazeteciler söz konusu oldu mu 5 aydır yerinde sayıyor. Bu durumun nedenini çok iyi biliyoruz. Çünkü iddianame hazırlandığında arkadaşlarımızın tek suçlarının gazetecilik faaliyeti olduğu ve mesleki faaliyetlerinden kaynaklı tutuklandıkları ortaya çıkacak. Büyük operasyon şeklinde lanse edilen gözaltı ve tutuklamaların altının ne kadar boş olduğu açığa çıkacak. Emniyet fezlekelerinde yer alan örgütsel materyallerin aslında hakikate mercek tutan kameralar ve fotoğraf makineleri olduğu açığa çıkacak. İşte tam da bu nedenle arkadaşlarımız 5 aydır tutuklu ve iddianameleri hala hazırlanmış değil. Şunun bilinmesini isteriz. Ne 8 Haziran ne de 25 Ekim'de yapılan operasyonlar sonrası tutuklanan gazetecilerin işleri yarım kalmadı. Özgür basın tüm gözaltı ve tutuklamalara karşı direndi, direniyor ve direnecek. Çünkü bu gelenek tüm baskılara ve katliamlara rağmen baş eğmeyen ve diz çökmeyen halkın yarattığı bir gelenek. Yargı makamları da iktidar politikalarıyla şekillenen bu duruma daha fazla seyirci kalmamalı, arkadaşlarımızın fiziki özgürlüğünü sağlamalı. Cezaya dönüşen bu utanca ortak olmaktan vazgeçilmeli. Bijî Çapemeniya Azad!
Dicle. Seninle röportaj yap.